Hoş bulduk, hoş bulduk. Nerede çıktınız? Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba. Abi bu ne heyecan ya böyle? Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş sizin TRT'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım. Maşallah. Eee He ne iş yapıyorsun sen? Çobanlık yapıyorum. Kaç seneden beri çobansın? 50 sene oldu. Ben 55 yaşındaydım. Ee, 15 yaşındaydım çobanlık başladım. 15 yaşından beri On, çobansın. Ha, 15 yaşında. Şimdi koyunların da burada. Bu benim değil. Arkadaşların. Benimki tam aşağıdadır. Peki koyunları çağırsan gelirler mi? Ha, oraya gitse Hemen geliyorlar. bunları çağıramaz. Ya bunlar gelmiyor. Gel deneyelim gel. Bunlar gelmiyorlar. Niye gelmesinler? Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyor. 50 senedir çobanım diyorsun? Benimki beni tanıyorlar. Bir denesene bak gelecek mi bakalım. Tat dat dat. Ya ske. Ya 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 Abi hayvanlarda hareket yok. <gülüyor> <gülüyor> Kıpırdamadılar, bakmadılar bile sana. <laughs> Bunlar benim değil valla bakmadılar. Bunlar sana, bana bakmıyor. Seninkiler bakmadılar. olsa getirir miydi? Ha, benimki aşağıdadı, ben şimdi oraya gitsem. Bir sesle hep geliyorlar. Peki nasıl anlaşıyorsun hayvanlarla? Ya hayvan biliyor, ben hayvana harpa veriyor, saman veriyorlar. Onun için biz şey yapıyoruz. Var mı sende koyundan ha. yoksa başkalarının hayvanlarına yok, bakıyorsun? Benimdir. benimdir. 20-10 tanedir. O Çok kadar. fazla değil. <laughs> Abi sen hiç Bingöl dışına gittin mi? Gittim. Nereye gittin? Bingöl dışına, Alaz'da gittim. Ankara'ya, İstanbul'a gittim. Gezdim böyle ara sıra böyle. Devamlı gitmiyorlar. Peki Bingöl... bir daha gitti. Bir Bin, sene Bingöl mü İstanbul mu desen ne dersin? İstanbul İstanbul. İstanbul iş yeridir. İstanbul güzeldir. İstanbul büyük şehirdir. Yaşamak istersin yani tabii, orada Tabi Tabii tabii tabii. Sen iyi şarkı söylüyormuşsun ama. Yine o şarkı söylüyor. Hadi bir tane söyleyin. Dalara çıkara bir tanen için Felek rahat vermem bilmem ne için Naz çok hastayım yanıyor için Kıyma felek kıyma gülüm zarma Üç beş koyun için düştüm yollara Ferhat Şirin selam verdik dağlara Hadi bana kabul et. Hadi sağ <laughs> Yolun açık olsun. <laughs>